Merhaba arkadaşlar, ben Mert. Ee, yeni bir motovlog videomuzla karşınızdayız. Kapatmışlar ya burasını. Her neyse. Bugünkü konumuz ee, soğuk hava şartları olabilir. Zira şu an hava soğuk ya. Hem motor istop etti. Ne yapacağız? Vurduracağız. Ya da marştan da çalıştırabiliriz. Dur bakalım. Marştan da çalıştı, evet. Bazen çok soğuk olduğu zaman yeni istop ettiğinde marştan almıyor motor. Alamıyor yani, bilmiyorum. Vurduruyorum, çalışıyor şıkır şıkır. Soğuk ya hava, ondan öyle yapıyor herhalde. Kış geldi ya, şu an resmen kış havası var. Ee, bulutlar falan da öyle gri bir gökyüzü, tam bir kış havası. Bu arada motor yine istop etti. Ve yine çalıştı. Ee, soğuk hava şartlarında motor sürmeli miyiz? Olmaz aslında. Sürmeli miyiz olmadı. Ee, nasıl sürmeliyiz? Olabilir mesela. Ee, bu nasıl sürebiliriz konusu. Çünkü soğuk havalarda gerçekten motor sürmek oldukça zorlaşıyor. Hele e, tam kış döneminde sabah ayazı falansa gerçekten çok soğuk oluyor yani. Öyle böyle bir soğuk olmuyor ya. Ben geçen haftadan bahsedeyim size. Sürekli gittiğim sürücü kursuna yine gittim sabah. Sıkı giyinmiştim. Gerçekten sıkı giyinmiştim. Ee, kask işte e, boyunluk falan filan. Ama elimde yine şu eldivenler vardı. Örgü eldiven. Normal motor eldiveni değil. Bu eldivenler normal şartlarda, eldiven diyemedim bu arada. Bu eldivenler normal şartlarda gayet iyi idare ediyor. Ama o sabah ayazında benim ellerim dondu dondu. Ellerimi hissetmiyordum en son ya. Yani hareket ediyorlar ama sanki bende değiller böyle. O nasıl bir egzozdan öyle? Eller var ama yok sanki. Durdum en sonunda, gittim işte, vardım varacağım yere. Sıcak ortama girdim. Bu ne ya? Bu ne ya abi, bu ne? Yol ortasında ateş mi yakılıyor?
Hı. Vardım varacağım yere. Ee, her neyse işte çıkarttım eldivenleri falan. Sıcak ortamdayım. Böyle birden soğuk ortamdan sıcak ortama girmek de iyi değil aslında. Yani onun bilimsel olarak açıklaması da var. Da şu an ben tam olarak söyleyemeyeceğim. Bilmiyorum çünkü tam olarak. Girdim. Ee, ellerim başladı yanmaya bu sefer. Yanıyor ya, cayır cayır yanıyor sanki. Ateş yanıyor içerisinde ama eller buz gibi. Elleyince buz gibi ama sanki içeride ateş yanıyor. Öyle bir soğuk. Bu yüzden kış şartlarında ekipmanımızı doğru seçmemiz gerekiyor. İşte, e, montlar, ne bileyim eldivenler. Bunlar hepsi özel olarak zaten motorcu için, e, üretilenleri var. Tabii ben şu an kullanmıyorum. Bende yok şu an. Ama, e, kışın sürekli seyahat edeceğim diyorsanız bunları almak zorundasınız arkadaşlar. Yoksa donar geberirsiniz ya. Vallahi çok soğuk. Yani, e, o sabah ayazını yedikten sonra anladım ben bunu. Çok soğuk oluyor yani. Hakikaten işliyor. İçinize işliyor bu. Ya ben yavaş yavaş gidiyordum o sabah. Dedim bu böyle olmayacak. Yapıştırdım, hızlandım yani. Oo, burayı tekrardan başlamışlar yapmaya. Kolay gelsin dayılar. Çünkü o kadar soğuk olmaya başladı ki ben de işsizleştim artık yani. Yattım motorun üstüne dedim yapıştır yani, yapıştırabildiğin kadar. Ne kadar çabuk gidersem o kadar kar mantığıyla ba-, gitmeye başladım ben de. Bir süre sonra böyle oluyor çünkü. Yani cidden çekilmez bir hal oluyor. Bir ça-, bir an önce bitsin, bitsin diyorsun. Ben de o kafayla yapıştırdım orada. O günü de öyle atlattık yani. Gerçekten soğuk havalarda ekipman çok önemli. Çok önemli. Ee, neydi bu kaskın içine giyilen, e, maske, ismi gelmiyor aklıma. Farklı bir ismi vardı. Neydi ya? Geçen gün aklımdaydı bak gelmiyor. Ee, her neyse kaskın altına giymeye ince, e, maskeler var. Sadece kask için üretiliyor bunlar. Onlar bile gerçekten çok fazla işinize yarar. Yani aşırı derecede işinize yarar. Size vur-, vuran o keskin soğuk havayı kessin yeter. Bu bile gerçekten çok acayip işinize yarar ki çok fazla pahalı bir şey değil bunlar. Ben kullanıyorum. Gayet güzel yani. Hem kaskınızın, e, kirlenmesini engelliyor. Kaskın nasıl o şekilde giyilmesi gerekiyor tabi. Yaz kış öyle giyilmesi gerekiyor ama yazın çekilmiyor ya. Gerçekten çekilmiyor. Zaten sıcak hava. Hadi kaskı takıyoruz. Bir de onu taktığın zaman iyice, e, pişiriyor yani. Neyse o, onun aklı, o aklıma gelirse ben onu söylerim ya da gelmezse de ekrana yazarım. Ee, yazarız onu ya ekrana. Görüntüye, her neyse.
Şimdi biraz sonra da şey yapacağım. Bu motor maksimum. Şu an çünkü sıfır rüzgar var. Güzel bir hava denkledim. Bu motor maksimum. Az önce dört ile beş arasında boş yakaladım bu arada. Maksimum kaç kilometre yapıyor motor? Kaç kilometre böyle hız yapıyor daha doğrusu. Kaç gidiyor bu motor? Bayır aşağı deneyeceğim bunu. Güzel bir bayırımız var burada. Bayır aşağı bir yapıştıracağım bakalım. Aynı bayırda daha önce yüz otuz gördüm ama bakalım şimdi ne göreceğiz. Anlık olarak yani. Şu anda bu motor ne kadar yapıyor? Şu an on üç bin, oh otuz oldu. on üç bin beş yüz otuz kilometrede. on üç bin beş yüz otuz kilometrede bakımları yapılmış bir drift. Bayır aşağı kaç yapar? Şimdi bayır aşağı yapacağız da maksimum hızıdır zaten. Ona da rahatlıkla diyebiliriz ki maksimum hızı nedir? Böylelikle bu videoyu da bitirmiş oluruz o noktada. Hatta ben şuradan ileriden su kanalından geçsem mi ya? Ya da dur bakalım ilerideki şeyden geçeriz. Kavşaktan. Evet arkadaşlar, bu arada burası e, Edirne Keşan yolu. Enes, e, Erikli falan da buradan gidiyor. Eğer Edirne Çanakkale gidecekseniz yine bu yoldan gidiyorsunuz. Bazı izleyicilere tanıdık geliyor çünkü. Buradan belirteyim dedim bunu. Hmm, biri U S B kablosunu düşürmüş. Tabii arabalar ezmiş, pert olmuş. Buralarda hep eskiden şeyler vardı. Ee, kömür madenleri falan vardı. Tabii kurudu herhalde kömür. Kapandılar hep. Şu ileride de var. Burada bayağı vardı ya önceden. Kapandılar yani. Diktiler diktiler şu e, yapıları oralara, sonra kapandı bitti. Çok amaçsız gibi duruyor o yapıda. O ne abi öyle ya? Bu amcam niye durmuş orada ya? Yakmış dörtlüleri de. Buralarda arada bir çevirme oluyor. Şu anda ehliyetim elimde olmadığı için biraz tırsma da var tabi. Bu arada haftaya e, ben bu videoyu herhalde e, pazar gecesi atarım. Büyük ihtimal pazar gecesi atarım. Ha, haftaya da benim pazar günü yine tam bir hafta sonra motosikletin direksiyon sınavı var. İnşallah o sınavdan da geçtikten sonra ehliyetimizi alacağız. Bu kaçışlara da bir son artık. Yapacak bir şey yok abi, ne yapalım ya. Almadık işte zamanında.
Motosikletin parkuru da nasıl bir parkur ya? Bilmeyen adam yapamaz şahsen. Yani bilmeyenler var kursta, deniyor çocuk. Yapamaz yani, tecrübe istiyor bu da biraz. sekiz o sekizin içinde gezmek falan. Hadi dubaların arasından e, geçti diyelim. O sekiz mesela zor yani bilmeyen adam için, motor hakimiyeti olmayan adam için, tecrübesi olmayan adam için. Hadi o demirin üstünden geçtin, dubaları da devirmeden geçtin. Bilmiyorum yani. Biraz zor. Bir amcamız vardı orada. Ee, yaşı, yaşı da hafiften ilerlemiş. kırk falan var böyle. Adamın hiç şansı yok yani. Yapamıyor adam. Kabiliyet yok. Boşu boşuna para vermiş oldu adam yani. Hiç sanmıyorum geçtiğini. Ben en son arabanın sınavına girerken, e, B'nin sınavına girerken o da motorunkine girecekti. Sanmıyorum geçtiğini yani. Müfettişler de zaten acayip kıl. Benim önümde iki kişiyi bıraktılar. Dedim ben boku yedim ya. Ben ne kalacağım dedim anasını satayım. Böyle acayip bir korku kapladı içimi. Bereket çok büyük hatalar yapmadık da geçtik. O gün kursun yarısı kalmış ya şeyden. Benim girdiğim gün. Direksiyon sınavından. B'nin, arabanın yani. Müfettişler acayip kıllık yapıyor. Nedenini anlayamadım ama çok acayip yani. Şey yapıyoruz. Ee, paralel park var bildiğiniz gibi. Paralel parkın dört tane dubası var. Dubaların arasına gireceksin. Dubaların noktaları belirli. O noktaya konulacak duba. Neymiş efendim? Dubanın e, noktanın çok az daha ilerisindeymiş. Ya bak baktığın zaman öyle bir şey yok. Göremiyorsun yani o noktayı. Yani ilerisinde olduğunu anlayamıyorsun zaten. Bence değil. Adam dördünü de biraz daha yaklaştırdı yani. Dubaya çarpıp kalan arkadaşlar da oldu. Baktığın zaman. Çok acayip kıllık yapıyorlar yani. Neymiş efendim beş dakika erken gelmişiz. Falan filan. Ya, ya tamam zorluk olacak tabii ki olacak. E, ehliyet alıyorsun, e, trafiğe çıkacaksın. Her önüne gelenin trafiğe çıkartmayacaksın. Tabii ki de bak buna katılıyorum ben. Ama bu kadar da zorlaştırmanın bir anlamı yok. Yani gerçekten çok zor. Hele bu yıl, önümüzdeki yıl daha da artacakmış. Sanırım şu an e, şey olmuş hatta. Bu kurs için alınması gereken e, sağlık raporları aile hekimleri veriyordu daha önce. Ben bundan dört ay kadar önce aldım işte. Aile hekimine gittim. Bir göz muayenesi falan filan işte ufak tefek muayeneler. Ee, soruyor sana işte ailede şu hastalık falan filan var mı cart curt.
Çıkartıyor, veriyor sana raporunu. Eğer bir kusur görmezse. Kusur görürse yine ee, tabii başka hekimlere sevk ediyor falan filan. Bu şekilde ilerliyordu bu iş. Şimdi ee, değişmiş. Aile hekimini direkt farklı hekimlere yönlendirmiş. Yani konu dağıldı. Her neyse, aile hekimi direkt farklı e, hekimlere yönlendiriyormuş. Konusunda uzman hekimlere yönlendiriyormuş. Tabii bu da pa- şey paralı. Arkadaştan biliyorum, onun işi olmamıştı aile hekiminde. Hastanede ehliyet için alınan raporlar ücretli. Çocuk iki tane doktora çıktı, yüz lira bayıldı yani. Yaptıkları şey de işte bir bak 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 bakıyor, alabilir misin? Alırsın. Geç. Alabilir misin? Alamazsın. Para yanıyor bu sefer. Yani bunlar hep sıkıntılı şeyler. Oh, Audi'ye bak ya. Audi uzuyor ya. Her neyse, dur bakalım. Az ileride biz de uzayacağız. Bakalım kaç gidecek bu alet. Ford Fiesta. Geçti gitti. Adamlar az önce orta gerilim hattının sigortalarını değiştiriyordular. Böyle kol gibi sigortalar var. Direklerin tepesinde dikkat edenler görmüştür belki, bu işle ilgili olanlar varsa. Oradaki ee, sigorta sürekli kıvılcım çıkartıyordu, ark yapıyordu. Fark ettiler demek ki. Bir senedir ark yapıyor sigorta. Bir sene oldu. Sonunda fark etmişler yani. Tabii bunu fark etmek de güzel bir şey. Bir sene de olsa fark edilmiş ve fark edilmiş. Abi eritti ya. Onun o soketleri moketleri eridi komple. <laughs> Nasıl işçiliktir bu? Bu arada az aşağıda ee, yine bir tane baraj var. Ama o neredeyse tamamen kurumuş durumda. Bu yaz çok kurak geçti. Acayip kurak geçti bu yaz. Her yer kurudu. Yani ben orasını hiç bu kadar kuru görmemiştim. Onu söyleyebilirim. Yani o, o kadar söyleyebilirim size. Ben orasını hiç bu kadar kurak görmemiştim. Her neyse, şimdi kuraklık muraklık boş verelim. Biz biraz yapıştıralım bakalım. Ne gidecek bu alet?
Evet. Sizin de görmüş olduğunuz gibi ya da inşallah görmüşsünüzdür. Oraya doğru bakmaya çalıştım, yani göstergeye doğru bakmaya çalıştım ama yüz yirmiyi biraz geçti. Yani şu an rüzgar yok, sıfır rüzgar. Hani arkanızdan rüzgar vurursa? Oğlum bu duman niye bana doğru geliyor ya? Ve ne yanmış burada abi? Oha, boru mu yanmış ya orada, ne yanmış? Ee, ve arkanızdan rüzgar vurursa bu yüz otuza gidebilir. Ya ben yüz otuzu gördüm daha önce. Ama rüzgar arkamdan geliyordu büyük ihtimal. Şimdi net hatırlayamıyorum. Ama yüz otuzu gördüm yani. Şu an az önce de yaptığımız gibi yüz yirmi üç falan yani. yüz yirmi üç falan. O, o civarlar bir şey. Belki yüz yirmi dörttür. Tabii bir de göstergenin ne kadar doğru ölçtüğü de var şimdi. Bir gösterge hiç oynanmadı göstergeyle. Orijinal göstergesi. Ne kadar doğru gösteriyor. Da, gerçi biz bunu daha önce araçla denedik. Yani böyle bir altmış yetmiş kilometrede normal gösteriyor da. Bu bir yüz yirmiye çıktığı zaman ne kadar doğru, ne kadar yanlış bunu da bilemeyeceğim. Evet arkadaşlar, bu videomuz da böyle olsun. Burada bitirelim bunu. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Gelecek videoları kaçırmamak için. Ee, beğendiyseniz like butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar. Seviyorum sizi. Bay bay. Ben de ne yapsam ya? Gideyim bir yemek yiyeyim bari. Karnım acıktı ya. Of!